Şeref duyarım başkumandanım. İsteğiniz benim için emirdir.
Küvet. Hocam hastanın kan basıncı düşüyor. Adrenalin verin.
Bu babanın saati. Şehit düştüğü esnada dahi cebindeydi. Artık senin oğlum. Bize sık sık mektup yaz. Ben senden haber alamazsam kahrolurum.
Yazarım tabii. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar kan basıncı düşmeye devam ediyor. Defibrilatörü hazırlayın.
Ali Tahir Bey. Paşa sizi çağırıyor efendim.
Siz yeni başladınız sanırım.
Evet, orman mühendisi Kemal ben. Bahsinizi çok duydum. Buyurun.
Kolay gelsin. Teşekkürler, sağ olun. Gazi Paşa bu orman çiftliğini neden kurmak istedi bilir misiniz Kemal Bey?
Başkentte orman noksanlığı dikkatini çekmiş olacak.
Sadece o değil. Paşa burayı örnek teşkil etmesi için doğanın, ağaçların önemini halka bizzat göstermek için ele aldı. Burası Kemal Bey, sizin gibi orman mühendislerinin yetişmesinin ne kadar önemli olduğunun, en çorak toprakların bile yemyeşil ormanlara dönüşebileceğinin bir ispatı. Bana soracak olursanız, burası onun en kıymetli miraslarından biri.
Paşanın sağlığı malum. Son zamanlarda pek iyi değil. Gün geçtikçe hastalığı ağırlaşıyor. Elimizi çabuk tutmamız gerek. Buranın onun en güzel hatıralarından biri olarak milletimize sunulması gerekiyor. Bir an evvel fidan ekimine başlamamız gerek. Benim şahsi ekimimi incelemek isterseniz çok takdire geçer. Umarım yakın zamanda tıbbi alanda insanlarımıza faydası dokunacak, hatta mucizeler yaratacak bir ilaç da üreteceğiz.
Emriniz olur.
Paşam beni emretmişsiniz. Dilediğiniz gibi çiftliğimizin ekim işlemleri bitmek üzere. Bizlerin gönlüne ve istikbaline ektiğiniz fidanlar gibi bu ağaçlar da yüz yıl sonra başı dik bir şekilde burada duracaklar. Yüz yıl sonra bu ağaçların altında çocuklar oynayacak. Aşıklar gölgesinde gezecek. Lakin paşam, yüz yılda geçse ben hiçbir vakit cephede düştüğüm gafleti unutamayacağım. Hiçbir vakit telafi edemeyeceğim. Yüz yılda geçse ben hiç yaşlanmayacağım. Ve gözümün önünde kururken ağaçlar, yanarken ormanlar, sadece bana ait olan bir mazi yavaş yavaş yok olup gidecek.
Kalbim çok ağır paşam. Yalnızlık çok zor. İstikbal belirsiz. Paşam, sizin ülkemize getirdiğiniz mucizelerden şüphem yok. Lakin ben mucizelere inanmıyorum. Artık benim de gitme vaktim geldi.
Öyle mi Miralay? Zor olan yalnızlık mı sahiden? Yoksa inancını kaybetmek mi? Yeniden yaşama şansın olsaydı eğer, neyi farklı yapardın?
Daha çok savaşırdım. Sevdiklerim için.
O zaman şimdi de öyle yap. Kemal.
Şok değeri üç yüz altmış. Çekil. Kapatın burayı.
Heh, nedir durum hocam?
Ameliyat başarılı geçti. Kurşunu çıkardık. Şimdi yoğun bakıma gönderiyoruz. Yalnız ilk yirmi dört saat çok önemli. Bekleyeceğiz.
Görebilir miyim ben?
Servise çıktıktan sonra görebilirsiniz. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hah geldi. Geldi geldi geldi.
Kemal. İzninizle. Ablacığım yoğun bakım alıyorlar. Biraz bekleyelim. İzin verelim. Sakin olalım olur mu?
Tabii tabii doğru. Ee, Aysel'cim sen de burada bekleme fazla. Eve git. Zaten burada kalabalığız. Ben bir şey olursa muhakkak haber veririm sana, tamam?
Tamam. Ben de evden bir şeyler hazırlar getiririm size.
Bir su alır mısın bana? Bu adamlar Kemal için bekliyor.
Aynen öyle.